Peygamber Efendimizin vefatına üç gün kala Yüce Allah her gün Cebrail aleyhisselamı göndererek sevgili Resulünün hatırını sormaktaydı. Ancak son gün geldiğinde Cebrail aleyhisselam bu defa yanında ölüm meleği Azrail aleyhisselamı da getirmişti. Cebrail aleyhisselam şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, ölüm meleği huzurunuza girmek için sizden izin istiyor. Halbuki o, sizden önce hiçbir insanoğlunun yanına girmek için izin istememiştir. Senden sonra da hiçbir insanoğlunun yanına girmek için izin istemeyecektir. Lütfen kendisine izin veriniz. Bunun üzerine ölüm meleği içeri girdi, büyük bir saygı ve edep içerisinde Peygamber Efendimizin önünde durdu ve şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü! Yüce Allah beni size gönderdi ve her emrinize itaat etmemi bana emretti. Dilerseniz ruhunuzu alırım, dilerseniz ruhunuzu size bırakırım. Peygamber Efendimiz sordu: Ey ölüm meleği, gerçekten böyle bir yetkin var mı? Azrail aleyhisselam cevap verdi: Evet, bana sizin her emrinize uymam emredildi. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam gözleri yaşla dolu bir şekilde şöyle dedi: Ey Ahmet, Yüce Allah sizi özlüyor. Peygamber Efendimiz bu sözleri duyunca kalbini Allah'a yöneltti ve şöyle buyurdu: Allah katında olan nimetler daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Ey ölüm meleği, artık emrolunduğun şeyi yerine getir. Ruhumu al. Bu sözlerinden sonra Peygamber Efendimiz yanında bulunan su kabına iki elini batırdı, ıslak elleriyle mübarek yüzünü meshetti ve şöyle buyurdu: La ilahe illallah. Ölümün akılları başlardan alan ıstırap ve şiddetleri vardır. Ardından elini kaldırdı, gözlerini evinin tavanına dikti ve ey Allah'ım, Refiki Ala, Refiki Ala, yani yüce dost, yüce dost diyerek Rabbine kavuşma arzusunu dile getirdi. Böylece Peygamber Efendimiz Rabbine duyduğu derin aşk ve özlemin bir tezahürü olarak nice yüce hatıralarla dolu bir ömrü ardında bırakarak bu fani dünyadan ebedi aleme hicret etti. Rabbim bizleri onu hakkıyla tanımayı, sünnetini uygulamayı ve şefaatlerini nail eylesin. Yoruma amin yazarak, duamıza ortak olup kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah razı olsun.